Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Ahmet Yasin Çakır. Bugün sizlerle Photoshop C S altıda nasıl vektör çalışması yapıldığını göstereceğim. Öncelikle kalem aracını alıyoruz. Kalem aracını bir tanıtalım sizlere. Şöyle dolguyu kapatalım. Kalem aracı şekil çizmeye yarar. Gördüğünüz gibi şöyle kendi isminizi bile yazabilirsiniz. Grafit sanatı da bununla yapılır zaten. Silelim şunları hemen. Arka planı açtık. Biraz zoom yaptık fotoğrafımıza ve pen tool yazar sizde. Kalem aracımızla buradan yolu alarak <coughs> Path seçeneğini şöyle çene bölümünden başlıyoruz. Kulağı da alacağız. Kulağa doku efekti vereceğimiz için şöyle şöyle saç bölümlerini <clears throat> saçı almayacağız. Şöyle şurayı birleştirdikten sonra yeni bir katman açtık. Sağ tıklatıp yolu doldur dedik. Hemen şöyle şuradan en son seçtiğiniz renk gelecek. Onun gelmesini istemiyorsanız o katmana çift tıklayıp bir saniye arkadaşlar, ben <coughs> şöyle şuradan bir renk almak istiyorum. Şuraya çift tıklattık. Renk kaplama. Şimdi diyeceksiniz o aynı rengi nereden bulacağız? Şuradan tıkladığınızda o aynı renk gelecektir önünüze sizlerin de. Tamam dedik. Açtık. Yüz ten rengimiz buymuş. Saçtan devam ediyoruz.
Şöyle saça şöyle saçımızı da aldık. Yeni bir <clears throat> katman açtık. Yolu doldur dedik. Doldur lane dedik. Kaplama. Şöyle simsiyah bir renk yapacağım. Saçım biraz opaklığını düşürüp bir şey yapmayı düşünüyorum. Yeni bir adet katman da aç-, açacağım. Şuradan şunun opaklığını yüz yapalım. Şunun opaklığını şuradan kısa bir renk aldık. Kapattık. Yani daha doğrusu açtık. Opaklık yükselttik. Hı, tabii şunu tıklayacağız. Hı. Boyutunu küçültelim. Ya da hiç o efekti vermeyelim. Hiç gerekli, zorunlu bir şey değil. <clears throat> Evet, kapattık. Hemen geri dönüp, tabii siz bu kadar zoom yap-, yapmanıza gerek yok. Ben sadece ilk defa bu kadar büyük zoom yapıyorum. Şöyle daha anlamlı alabilmek için. Yine biraz piksel piksel oluyor gözler. Adeta piksel piksel.
Yeni bir katman. Şurayı beyaz yapalım. <clears throat> Sağ tıklatıp yolu doldur dedik. Bunu da yolu doldur dedik. <clears throat> Kapattık her ikisini de. Uzaklaşalım biraz. Şimdi göz içindeki yuvarlakları alacağız. <clears throat> Ya da öyle almayalım. Sildik onu. <clears throat> Yeni bir katman, sağ tıklatıp yolu doldur dedik. Dedik dedik dinletemedik. Şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. <clears throat> Şuna biraz zoom yapalım. Göz rengini alalım. Şuradan göz rengini aldık. Şimdi tekrardan sağ tıklatıp yolu doldur diyeceğiz. Göz rengimiz olacak. Şuraya da aynı şekilde kapadık. <clears throat> Şöyle olmadı tabi. <clears throat> Şöyle yuvarlak oluşturacaksınız. Ya da durun ya. Uf uf uf. Mouse'suz çalışmak hoşuma gitmiyor ya arkadaşlar.
Yeni bir katman açtım. Sağ tıklatıp yolu doldur dedim. Bakın. Şimdilik olay şöyle bir şey. Şunun yuvarlağını almış mıydık biz acaba? Heh. Orayı da siyaha boyadık mı olay tamamdır. Gözümüz de hazır. Biraz aşağı inip dudağımı alacağım. Öncelikle dudağımdan bir renk alacağım. Şöyle, şöyle bir renk alalım. Şimdi çizime başlayalım. Now layer. Oh. Oh, oh, oh. Yol olur diyecektim. Şöyle şuradan başlayıp da şurayı boyayacağım. Şimdi şu arayı alacağım. Şimdi siz diyeceksiniz senin altta illüstratörün var, sen neden oradan yapmıyorsun? Yakında illüstratörden vektör çizime başlayacağım. Tabi daha alışmadım. Dün indirdim. Fazladan katman açtık. Şimdi dudak arası rengi aldık. Sağ tıklatıp bir saniye. Ha. Sağ tıklatıp yolu doldur dedim. Bakın arkadaşlar, şurada beyazlıklar var. Oraları ben almayı çok severim. Şöyle pembesi bir renk vereceğim. Bir saniye.
Ne oluyor? Yolu doldur. Şimdi <clears throat> yine çift tıkladık. Şuradan bir renk aldım. Şurada da varmış bir tane. Bakalım başka yerde de yok zaten. <clears throat> Uzaklaştır dedik. Biraz uzaklaştırıyoruz. Kaşımızı almadık. Yeni bir katman açtık. Yolu doldur. Şuradan renk aldık. <clears throat> Yolu doldur dedik, buna da kapadık. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şimdi buruna bir e, bir şey yapacağım. Burayı dikkatle izleyin. Bu, bu. Niye yine orası geldi? Yolu doldur dedim. Opaklık düşürdüm. Şimdi şuraları alacağım.
Buna ilk defa ben <clears throat> bu kadar uğraşıyorum. Şöyle bir şey yapmayı düşündüm şimdi az önce. Şurayı alalım. Oranın lazımı lüzumu yok. Şimdi şurada gördüğünüz gibi hafif bir beyazlık var. Katman varmış. Yeni bir katman açtık. Yolu doldur dedik. Da bir saniye. Şu aradan renk almayı unutmuyoruz. <clears throat> Şurayı da kapattık. Almadığımız yer şurada. Üstte ince ince çizgiler var. Çok ince. Hemen renk kaplamadan orayı siyah yapacağım. Ya da buraya geçelim. <clears throat> Kulağa efekt. Kulaktaki şu boşluktalar alacağız. O, o neyin de? Lanet olsun. Hemen renk ayarından tabii ki siyahı alacağız.
Şuradaki kulakta da varmış bir şeyler. Şimdi <clears throat> şu köşeleri şu köşelere ben yeni bir katman açıp şöyle bir şey yapacağım. Seni kapatıp katmanı şu aradan renk alacağım. Sağ tık katmanı açıp sağ tıklatıp yolu doldur diyeceğiz. <clears throat> Ve evet, hazır. Şimdi gölge yapacağız. Gölge dediğimiz şey şimdi göreceksin. Katmana gelip C T R L J ile kopyalayıp fil bir saniye filtre galerisinden size dediğim seçenek cutout seçme. Şurayı evet, boyutumuzu ayarladıktan sonra <clears throat> yeni katman açıp sağ tıklatıp yolu doldur diyeceğim. Şunu kapatıp renk alacağım. Orayı da aldım.
Gördüğünüz gibi bölgelerimizi tek tek alıyoruz. <clears throat> Şimdi burunda görmediğimiz efektler varmış bizim. Öncelikle şuradan yeni bir renk alıp <clears throat> yeni katman sağ tıklatıp yol doldur. Ve şimdi cutout'u kapatıp ya da açık da kalabilir. Şöyle bir şey olur. Opaklığını düşürürsünüz. Şimdi bir hepsini açalım. İsterseniz cutout açıkken ya da gerekli değil. <clears throat> Gördüğünüz gibi Ronaldo vektör karşınızda sevgili arkadaşlar. Bugünlük derslerimizden, vektör dersimizden bu kadar sevgili arkadaşlar. Ama derslerimiz bitmedi. Daha birçok dersler vereceğim sizlerle. Sizlere ders vereceğim. Ee, evet, size bir tüyo vermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Şuradan ten rengini ya da bu rengi alıp şöyle yüz düz değil mi burası? Evet. Yüze gelip şuraları boyamanızı istiyorum. Sonra buradan bu rengi alıp Şimdi siyah rengi alıp şu başımıza olan bela olan şu arayı da alabiliriz. Evet arkadaşlar, gölgesine kadar her şeyini verdik bugünkü fotoğrafımıza. Bugünlük efe-, vektör dersimizden bu kadar. Bizi takip edin. Facebook sayfamız Blacks Graphic. Sizleri sayfamıza bekleriz sevgili arkadaşlar. Çok teşekkürler.